Allah.
Sevgili seyirciler, Anne Şov'a hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda otuz beş yıllık eşim, biricik karım Naime.
Efendim, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çok merak ettiğim bir soru var. Herkesin huzurunda bunu sormak istiyorum. Mesut, yoğurt aldın mı?
Aldım kız, hem de kaymaklı.
Ay. Ay, her defasında başım tutsa da neyse. Şehriye aldın mı?
Aa, onu almadım kız.
Her işi yarım yap Mesut diyorum ve konuklarıma artık geçeceğim. Müsaadenizle. Evet, onlar benim canlarım, onlar benim bir tanelerim, ömür törpülerim. Oğlum Ozan ve kızım Çiçek geliyor. Ozan, Çiçek! Kime gitti? Kız! Allah Allah! Kestik! Evet. Hoş geldiniz çocuklar. Evet. İlla hayvan gibi bağıralım mı oğlum? Bir kere demeyin ya niye gelmiyorsunuz çocuğum?
Duymadık anne ya.
Konuşma. Annene cevap verme. Terbiyesiz. Evet. Şimdi Çiçekçiğim öncelikle seninle başlamak isterim kızım. otuz iki yaşındasın hepimizin bildiği gibi. Ama hala bekarsın. Evet. Şimdi sormak istediğim bir soru var. Sen bizi kahrımızdan öldürmek mi istiyorsun?
Şimdi e, öncelikle Allah korusun anneciğim. E, soruya gelecek olursak da ben bu konuda biraz seçiciyim.
Tamam.
Yani e, doğru insanın karşıma çıkmasını bekliyorum. Yani mutlu olmak için de bir erkeğe ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum.
Biz düşünüyoruz ama kızım.
O sizin probleminiz diyorum.
Evet. Şimdi... <laughs> Dilde papuç, terbiyesiz kız seni. Evet. Şimdi papuç demişken... İş arkadaşınız Semih Bey'in fotoğraflarınıza seri like atması hakkında ne düşüneceksiniz, ne konuşacaksınız?
Ee, <laughs> evet yani bu soru çok geliyor. Ee, biz Semih'le sadece arkadaşız.
Değil mi?
Ne arkadaş kız? Halı sahada maç mı yapıyor kız?
Neydi bu şimdi? Neydi, komiklik miydi, neydi bu?
Aman kız.
Üf Allah aşkına Mesut ya, terbiyesiz terbiyesiz kardeşim. Haydi bakalım, evet. Şovumuz başladı ve devam ediyor. İlişkiler konusuna gelmişken sevgili küçük oğlum.
Ozancığım, üç gündür okula duş alıp gittiğin gözlemlenmiş. Bu konu hakkında ne söyleyeceksin terbiyesiz?
<laughs> Kişisel hijyenime dikkat ederim ben. <laughs> Evet.
Dikkat mi edersin? Yalan söyleme. Odan it oynamış yonca tarlası gibi. Bilmiyor muyum ben? Ayrıca seni magazinciler yakalamış. Çarşıda çelimsiz bir kızla bir şeyler bir şeyler yapıyormuşsunuz. Doğru mu?
Vay, halam mı görmüş? Ne dedi?
Tut! Halaya magazinci demez, terbiyesiz.
Evet.
Lüks bir lokantada önüne koysam yemeyeceğim makarnayı otuz lira verirken görmüşler seni. Yanında enişten de varmış, kusura bakma hiç kıvırma, söyle.
Yani bunlar hep baba tarafımın uydurmaları anne. Yani şimdi biz gecelerce mesajlaşıyoruz diye, her gün sinemaya gidiyoruz diye, birbirimize story atıyoruz diye illa sevgili mi olmamız gerekiyor ya?
Vallahi olamıyorsan o da senin salaklığın, Ozan. Allah Allah. El alem ne güzel isim koyuyor hemen ya. Biz nerede hata yaptık Mesut Bey anlamıyorum. Ben bunu mu sordum Mesut? Ben tıpıtıs mı sordum Mesut? Adam gibi artık hiçbir şey konuşamıyoruz. Bizim aramızdaki her şey bitti. Hep tıpıtıs, hep tıpıtıs. Ay sinirlerimi bozdu. Evet. Ozancığım, karne zamanı yaklaştı. Ne gibi sürprizlerim var bakalım anana. Fizikten kaç aldım?
Ben fiziğimle gündeme gelmek istemiyorum artık. <laughs>
Ben de senin o derslerin yüzünden iki defa okula gelmek istemiyorum oğlum. Ay başlarım hep tuttu başlarım. Neyse Çiçekçim seninle devam edelim. Küçük bir sürprizimiz var sana.
Aa, ay bana
Mesut'cum seni yerine alalım mı?
ne sürpriziymiş ya bu böyle.
Hadi bakalım. Ve perde açılıyor.
Hadi.
Evet.
Ee, evet. Sürpriz nerede?
Asıl soru şu. Bu camın hali ne kız? Ha? Ha? Bu camı niye bir kere silmedin? Ha? O bezler yok mu? O bez... Anan yüzüne mi gülüyorsun sen? Sen anan yüz... Terliğim nerede benim terliğim?
Hayır hayır anne, tamam tamam.
He? Sen anan yüzüne mi gülüyorsun kızım?
Tamam tamam tamam.
Bu camlar gökten çamur yağarken ben seni uyarmadım mı? Kızım dedim eline bir bez al dedim, bu camları sil demedim mi? Oh şu bataryayı aldığımız güne lanet olsun eve. Evet. Evet sevgili çocuklar, şovumuz büyük bir hızla devam ediyor. Sen de aldın kızım cevabını, unutma. Evet. Küçük bir telefon bağlantımız olacak. Şöyle önümü de kapatayım. Telefon orada çekmiyor da bu tarafta çekiyor. Alo.
Alo, Naime Müyesser teyzem ben.
Ee, Müyesser teyze. <laughs> Eşimin aşırı uzaktan akrabasısın. Hatta akrabamız mısın onun bile farkında değilim. Ee, Müyesser teyzeciğim nasılsın? Bak kimi veriyorum sana. Ayağa kalk da konuş. Ayağa kalk da konuş. Azıcık saygın olsun.
Alo.
Yavrum ben Müyesser teyzem, ben sizin bebekliğinizi bilirim.
De, de, evet, nasılsınız?
Ben nasıl olayım be yavrum, işte yüz yaşındayım. Çocukluğunuzu bilirim bak ben sizin.
De,
Bir sorum olacaktı.
tabii tabii, buyurun.
Evlendin mi sen?
Yok.
Boş ver evlenme. Bak ben de evlenmedim. Hiç de bir şey olmadı. Bir başıma yaşıyorum. Sıkıldım mı televizyonlarla konuşuyorum. E siz de hiç aramıyorsunuz. Ölsem haberiniz bile olmayacak. Geçen günü öldüm öldüm dirildim.
Maşallah maşallah. Evet, evet oldu o zaman Müyesser teyzeciğim. Bak sana kimi veriyorum, Ozan istiyor.
Hayır, ne istiyorum ben? Hayır istemiyorum ya. Alo.
Ha Ozan söyle yavrum.
Ne söyleyeyim ben şimdi buna ya?
E, Müyesser abla. Müyesser abla. Çok güzel şarkı söyler Ozan. Veriyorum Ozan'ı.
Ya hayır anne, niye şarkı söylüyorum ben şimdi Müyesser teyze?
Söylesin, söylesin Ozan.
Ya hayır ben söylemem, utanırım ya.
Sen, sen bütün etleri çıldırırım ha.
Aa.
Kadın yüz yaşındayım dedi. Yarın bir gün ölürse son isteği olacak. Ha söyle.
Allah Allah.
Hadi be sen de niye inat ettin? Söyleyiver.
Hadi. Hadi oğlum hep gitarın şu koltuğun arkasında durur ya. Onu al da söyle hadi.
İyi bari peki.
Hadi oğlum benim. Hadi. Ya kadın gidecek hadi.
Tamam tamam. Yalan aşkına bu gidiş yakışır, sonu yoktur bu son elveda. Yollar kararır, uzanır geceler, acıtır seni hasretim. Dur bir düşün yeter ki bir gülüşün sarılır geceye doğacak güneşin özlemi. Ama git ardına bakmadan öyle git. Vakit ayrılık vaktidir. Of git ardına bakmadan öyle git. Vakit ayrılık vaktidir, durma git. Dur bir düşün yeter ki bir gülüşün sarılır geceye doğacak güneşin özlemi. Ama git ardına bakmadan öyle git. Vakit ayrılık vaktidir. Of git ardına bakmadan öyle git. Vakit ayrılık vaktidir, durma git.
Ay canım benim. Ay canım Analar neler doğuruyor. Alo, Miyerse teyze? O kadar git git yerse kadın da kapatmış. Kadın kapatmış. Evet. O tizlere daha çok çalışacağız, tamam mı oğlum benim?
Tamam anne.
Beraber. Evet, efendim. Şovumuz burada bitiyor. Neden?
Aa, ne oldu? Süre mi bitti?
Ne süresi kalk sofrayı hazırla. Kim hazırlayacak o çorbaları, onun altını yak. Kalk! Hadi sofra hazırlayacağız. Evet efendim. Şimdilik veda ediyoruz. Haftaya apayrı konuklarımızla Mesut'la bir çılgınlık yaparsa bir çocuğa karar vermezsek apayrı konuklarımızla devam edeceğiz. Hadi hoşça kalın efendim. Haydi bakalım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.